Herkese merhaba. Şuradan ışığımızı da açalım. Evet, daha güzel oldu. Yeni tip dikiş makinelerinde e, kasnak nakışı nasıl yapılıyor? Yapılabiliyor mu? Yapılıyorsa nasıl yapılıyor? Onu göreceğiz. Şimdi elimizde yeni model bir dikiş makinesi var. Janome Flower üç yüz on üç. Bu hani Singer Promise de olabilir, M on altı sıfır beş de olabilir. Tüm yeni model makineler olabilir. Hepsi zaten birbirinin aynı. Ee, teknik olarak hepsi birbirinin aynı, ufak tefek ee, özellik farkları var. Geri kalan aynı. Şimdi başlayalım. Şimdi elimizdeki baskı ayağı, tamam mı? Şu baskı ayağı ee, normal düz dikişe göre bir baskı ayağı. Bizim bunu kullanmamamız gerekiyor. Ne kullanacağız peki? Bu baskı ayağını sökeceğiz önce. Şöyle baskı ayağını bir sökelim. Baskı ayağımızı söktük. Bir de kumaş dişlimiz var. Kumaş dişlisi de kumaşı biliyorsunuz hareket ettiriyor. E, kasnak nakışı yaparken de kumaş dişlisinin olmaması lazım. Bazı makinelerde, bunda da öyle, kumaş dişlisini düşürme mekanizması yok. Onun yerine ne var? Makinenin içinden çıkar. Şu avadanlık kutusudur bunun adı. Bunun içinden çıkar şöyle. Kumaş dişlisi kapaması var. Tamam mı? Şunun adı kumaş dişlisi kapaması. Makinenin içinden çıkar bu. Şöyle şunu şuradan şöyle geçirelim, kapatalım. Ondan sonra ipi tekrar alırız. Bunu kumaş dişlisinin üstüne şu şekilde, şu ipi de şuradan kurtaralım da öyle geçirelim. Alt ipi takmıştık çünkü. Kapatıyoruz. Şöyle. Bunu da kapattık. Şimdi kara makinelerin özelliği şudur. Kara makinelerde kasnak nakışı yapılır ama kara makinelerde, şunu çıkarıp da göstereyim. İğne plakasında kara makineler zikzak yapmadığı için sadece iğnenin girdiği küçücük bir delik vardır. Bakın. Bu plaka olduğunu düşünün. Plaka da aynı bunun gibi. Şurada iğnenin girdiği küçücük bir delik vardır. Bakın bu zikzak yaptığı için bu delik geniştir. O delik ne kadar geniş olursa iğnenin, çağnozun ipliği kapması o kadar zor olur. Tamam mı? İğne ne kadar, delik ne kadar küçük olursa çağnoz ipliği o kadar rahat kapar. Şimdi bu makinalarda bu delik biraz daha geniş olduğu için baskı ayağını da çıkardığımız zaman kasnak nakışı yapmak imkansız hale gelir. Bunun çözümü ne peki? Baskı ayağı da kullanamıyoruz çünkü kumaşı istediğimiz gibi çekebilmemiz lazım.
Serbest dikiş ayağı bunun adı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şöyle bir şey. Bunun plastiği var. Bu şekilde metali var şöyle. Tamam mı? Bakın burada bir kol var. Şöyle takıyoruz bunu kumaşı şeye, e, makineye. Burada bir kol var bakın. Bu kol makine kalktıkça iğne miline bağlanıyor buraya. İğnenin şeyine, iğne bağına. İğneyi sıktığımız vidanın oraya takılıyor bu. Makinenin iğnesi kalktıkça bu kol bu ayağı kaldırıyor. Her kaldırışta biz kumaşı rahatlıkla hareket ettirebiliyoruz. Bunun mantığı bu. Şimdi bunu takacağız. Alttan kumaş dişlisinin kapamasını taktık. Şimdi bir de bunu takacağız. Şu iğneyi kaldıralım. Şöyle. Şimdi makinede zikzak atabilme özelliği var. Ama sizin zikzak atabilme özelliğiniz artık bunun bu e, serbest dikiş ayağının genişliğiyle sınırlı. Tamam mı? Serbest dikiş ayağının genişliği ne kadarsa o kadar zikzak atabilirsiniz artık. Şimdi baskı ayağını indirdiğimizde bu iniyor. İğne aşağı indiğinde bakın. Çeviriyorum volanı buradan. İğne aşağı indiğinde bak baskı ayağı iniyor. İğne yukarı çıktığında baskı ayağı kalkıyor. Artık baskı ayağı iğnenin hareketiyle hareket etmeye başladı. Buna biz serbest dikiş ayağı diyoruz. Nakış ayağı da denebiliyor. Şimdi ne yapacağız o zaman? Bir tane nakış yapacağız. Kasnağımız da yok. Kasnaksız yapacağız. Direkt bildiğiniz bu kot paçasından kestiğim bir parça şöyle. Kasnaksız bir nakış yapacağız. Biraz bekleteceğim sizi. Bir kağıda bir nakış çizeyim. Ona göre üstünden yapalım. Kağıdımızı aldık geldik. Çocuğun defterinden kopardık küçük bir sayfa. Şimdi bu ön kapağımızı da takalım. Rahat çalışalım. Taktık. Şimdi bu kağıdın üzerine bir çiçek resmi falan basit bir şey çiziyoruz şöyle. Şöyle bir yuvarlak olsun. Şöyle papatya olsun şöyle. Hı. Ondan sonra şuraya bir sapı olsun şöyle. Şurada da bir tane yaprağı olsun şöyle. Yeter. Amacımız ne? Bunun nasıl çalıştığını göstermek. Şimdi bunu yaptık. Tekrar dikişe geliyoruz. Biraz da yaklaştıralım şöyle. Bunu kumaşımızın üstüne yerleştirdik şöyle. Şöyle yapalım. Kumaşı yerleştirdik. Nakış yapacağımız yeri belirledik. Bunu da kumaşın üstüne yerleştirdik. Şöyle en alttan yeşil yeri yapacağız ya sapını. Baskı ayağımızı indirdik zaten. Şimdi ipi tuttuk. Alt ipi çekeceğiz yukarı. Alt ipi de yukarı aldık.
Her şey tamam. Şimdi makinamızda şuradan düz dikişi aldık. Baskı ayağını indiriyoruz tam üstündeyken. İnik zaten. Tekrar başlıyoruz. Şimdi dikmeye başlıyoruz. Kafamıza göre dikiyoruz şu an. Şu fazla ipi koparalım. İleri geri ileri geri dikeceğiz burada kafamıza göre. İstediğimiz gibi oynatabiliyoruz bunu bunun altında. Çok güzel çıkıyor. Şimdi bu tarafı yaptık. Buradan çekiyoruz biraz. Ya doldurduk içini diye düşünün. Hani uzun uzun içini doldurmakla da uğraşmayalım. Şimdi çiçeğin yapraklarını önce ortasını da yeşil yapalım. Yapraklarını da beyaz yapalım, olsun bitsin. Aha, ipi çıkardık. İpi kısa bıraktık. Tabi aklınızda bulunsun. İpi uzun tutun. Çıkabiliyor. Hemen ipimizi taktık. Hatta ilk dikişi atarken böyle ipi elinizle tutun ki ip kaymasın. Şöyle. Heh. Ortasını da yaptık. Şimdi yapraklarını da yapalım.
Çiçeklerini, çiçeğin yapraklarını, beyaz olan kısmı. Onu da şöyle yerleştirelim. Şöyle yana çıkaralım. Beyaz ipimizi takalım. Bunu çıkardık. Siz tabii keyfinize göre işte beyaz takarsınız, yeşil takarsınız, mavi takarsınız. Ne isterseniz o. Kafanıza göre takabilirsiniz sonuçta. Nakışınız nasılsa ona göre ipliğinizi değiştire değiştire takabilirsiniz. Önemli olan tansiyon ayarınız doğru olacak. Tamam mı? Nakışta bir bakarsınız şöyle alta topluyor mu, biriktiriyor mu, ne durumda? Bir kontrol edersiniz. Ondan sonra tekrar devam edersiniz. Hani videoyu kesip kesip de yapabilirim ama o zaman da içime sinmiyor. Hani aa böyle yaptım oldu demek de istemiyorum. O yüzden böyle biraz uzun sürüyor, kusura bakmayın. Yaprakların sadece çerçevesini yapacağım. İçini doldurmayacağım. Çünkü saat gece on iki. Bu saatte nakış yapmak komşular açısından çok mantıklı değil. Falan filan işte. İpin fazlasını alıyoruz. Heh. Bitirdik. Şöyle rastgele diktik üstünden. Şimdi kağıdı çıkarıyoruz. Ha, şöyle yapabilirsiniz. Kağıtsız da dikebilirsiniz. Ee, kağıtla daha temiz bir dikiş olur. Nakış olur. Kağıtsız da nasıl yaparsınız? Tebeşirle falan böyle çizersiniz. Ondan sonra oradan öyle yapabilirsiniz. Şimdi vaktinizi almayın. Ben bu kağıdı sökeyim. Ondan sonra devam edelim videoya. Baktım ki tek tek soymakla bitmeyecek. Kumaşı kuyuda, şeyin, suyun altına soktum.
Kağıt yumuşayınca tabii kağıt çözüldü, gitti. Geriye dikiş kaldı. Benim beceriksiz dikişim bu kadar oluyor. Siz tabii biraz yetenekliyseniz bu konuda ya da buna hevesiniz varsa bu içlerini falan doldurarak, bu içlerini düzgünce doldurarak falan daha güzel bir şeyler yapabilirsiniz. Sonuç olarak ee, yeni model makinelerde nakış ya da kasnak nakışı her neyse bu şekilde oluyor. Ee, umarım faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Güzel dikişler dilerim.